Merhabalar arkadaşlar, İçi Dışı Bir kanalına hoş geldiniz tekrardan. Biliyorsunuz ki bu Peugeot J dokuz aracımız daha öncesinden e, karavan yapılacaktı. Yalnız araç için müşteri çıktı. Arabayı isteyen müşteri bunu dürümcü arabası olmasını istedi. Biz de dürümcü arabası yaptık. Detayları sizlerle paylaşmak için işte videoyu alayım dedim. Arabanın son hali bu. Yarın arabaya e, müşteriye teslim edilecek. Şu anki arabanın iç tasarımını size göstereyim. Duvarları lambir döşendi bu taraflar. Şu şekilde. Verniği atıldı üstüne. Arasına sac ile lambir arasına izocam döşendi. Tavana led floresanlar döşendi. Hem az yakması hem daha çok ışık vermesi, ışık verimliliği konusunda iyi olduğu için bunları döşedik. Kablo tesisat olarak sıfır, pardon, iki nokta üç çarpı iki buçuk kablo kullanıldı. Şu kablolardan. Prizler için. Prizlerimiz bu şekilde. Burada hemen bu kapağın açıldığı yerde burada tezgah olacak. Dürümcü arabası olarak. Davlumbazımız bu tarafta. Bu şekilde hava çıkışı bu tarafta oluyor. Şu tarafta oluyor. Araç iç tasarımı zaten bu şekilde. Tekrardan dışarı çıktığımızda şöyle bir göstereyim son bir kez daha.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Son hali bu şekilde. Bu taraftaki bütün direkleri kestik. Buraya açılır kapanır e, kapak yaptık ki müşterimiz geldiğinde alışverişini buradan tamamlasın diye. Bu şekilde.